Değerli arkadaşlar, bıldırcınları sayabiliyorsanız sayın. Sonra demeyin ki kaç yumurtadan kaç yumurtadan kaç civciv çıktı diye. Vallahi makinayı doldurma videosunu da sizlerle paylaşmıştım. Aha, çıkım videosunu da sizlere gösteriyorum. Kaç yumurtadan kaç civciv çıktı bilmiyorum. Sayın öğrenin kardeş. <laughs> Maşallah maşallah. Ben sizi yerim, ben sizi yerim. Anne. <laughs> Yalnız çok tatlılar, çok tatlılar. Hele şunu çok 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 şeker. Şuna bakın, şunun rengine bakın. Maşallah subhanallah, şunun güzelliğine bakın. Anne. Tamam tamam tamam, sakin olun. Sakin olun çocuklar, sakin olun. Sakin olun çocuklarım benim. Gel gel. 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 Heh. <laughs> Aynen. Bayağı bir bıldırcınım oldu. Zaten canım sıkılıyordu. Hiç bıldırcınım yok diye arkadaşlar. Şimdi tekrardan bıldırcınlarım oldu. Anne. Gelin bakayım siz buraya gelin. Böyle karınca gibiler, kurtçuk gibiler. Elimin içinde var ya, oynuyorlar. Sağa sola oynuyorlar. Gelin bakayım siz de. Kaç tane bıldırcınım var? Halen daha bitiremedim. Topla topla bitmiyor arkadaş. <laughs> Maşallah size. Lan tatlılığıyla, hele şunlar tatlılığıyla. <laughs> Karıncalarım benim, güzel karıncalarım. Sizi seviyorum ben, tatlılıklar. Karıncalarım benim, güzel karıncalarım. Sizi seviyorum ben, tatlılıklar. Karıncalarım benim. <laughs> Karınca mı sizsiniz? Siz karınca mı oldunuz? Siz karınca mı? Karınca mı oldunuz siz? Siz karınca mı oldunuz? Ay maşallah size. Ay güzelim benim. Ay tatlım benim. Sarı sarı çarı çarı. Ay güzel tatlılıklar sizi. Gelin bakayım. Gel bakayım karı olan. Kıbrıs'ım. Gel bakayım sen de gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Can cana can cana. Hadi bir şey kalmadı. Yoruldum valla. Toplamaktan yoruldum. Bıldırcıncıkları. Bayağı bir çıkmış yalnız. Kaç tane bilmiyorum. Saymadım şu an ama bayağı bir fazla var. Hadi bakalım gelin sizi kümese götürüp mamanızı vereceğim aşağıda. Yiyip içersiniz artık orada ha. Olmaz mı? Karınca oldular. Bak bak karınca gibi. Ordu. <laughs> Karınca oydum benim. Canlarım benim, ben sizi yerem yer yerem ben sizi yerem. Ha? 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 <laughs> Şimdi şöyle bir kısaca göz atalım.
Zaten çoğusu çıkmış arkadaşlar. Bir şey kalmamış. Aynen. Ama yine de tabii her ihtimale karşı bırakacağım. Biraz daha dursunlar. Bir şey kalmamış. Saydıysanız aşağı yorum olarak düşersiniz civcivleri. Sayamazsınız bu şekilde, nasıl sayacaksınız onu da bilmiyorum ama deneyin hadi bakalım, bir deneyin saymaya. Bu arada şimdi kümese iniyoruz. Aşağıya gidip bıldırcın kafesimizi çalıştıralı çok oldu arkadaşlar. Ve bu çalıştırma serüvenini sabah sabah rutin vlog tarzındaki videomuzu da baka kaldıma yükledim. Yani burada bu videoda görmediğiniz detaylar baka kaldığımda arkadaşlar. Gidip öbür kanalımızdan aşağıya gidip kafesi açmamı, köpeklerimle oynama videomu falan hepsini izleyebilirsiniz. Bıldırcınlarımızın kafesi şu an hazır. Bu videomuzu bıldırcınlarımızı kafese indireceğiz. Ve makinemizin çıkımını da yine sizlere göstermiş olduk değerli kardeşlerim. Makine konusunda da soru sormayın isterseniz aşağıda zaten bütün hepsinin linkleri var, bulabilirsiniz. Hemen kapağımızı kapatıyoruz ve hayvanlarımızı yuvalarına indirelim. Hadi bakalım. Johnny, Pony, ne oldu oğlum? Ne oldu kızım? Beni mi gördünüz siz? Ha? <laughs> Tamam, sakin olun çocuklar, sakin olun. Arkadaşlar oynamak istiyor da. Johnny ve Pony benimle oynamak istiyor. Dışarıda gezmek istiyor. Gezdireceğim, oynatacağım, sıkıntı yok. Ekip, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz la? Selam. Selam size. Selam çocuklar. Johnny, Pony susun ya. Johnny ve Pony çok fazla gürültü yapıyorlar. Johnny ve Pony'yi döveceğim. Evet, bismillah diyelim arkadaşlar. Şuraya şöyle açalım. Açalım çeyiz sandığımızı, çeyiz sandığımızı açalım. Çeyiz sandığımızı açtık böyle var ya. Kaynıyor, bildiğin kaynıyor kardeş. Kaynayan çeyiz sandığımızı şimdi buraya aşağı dökeceğiz. Burayı komple güzelleştirecek inşallah. Şimdi değerli, çok değerli, çok kıymetli arkadaşlarım. Çeyiz sandığımızı açmadan önce şöyle böyle bir çeyiz sandığını açalım. Hah. Bismillah diyelim, avuç avuç koyalım yeni yuvalarına hayvanlarımızı. Bismillah. Hadi bakalım çocuklar. Yeni yuvanız hepinize hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Bak hele bak. Çok mu acıktınız, az mı acıktınız? Bu arada yine yeni yuvamızda da aynı maden türünü, tavuk altlığını kullanıyorum. Hem hayvanlarımızın sağlığı için, hem bitten pireden uzak kalabilmek için, hem de gerçekten de çok önemli benim için bu ya. Bu çok iyi bir icat olmuş. Bunu icat edenlerden Allah razı olsun. <laughs> Haydi haydi haydi. Gidin mamazı yiyin hadi. Hadi gidin mamazı yiyin. Mamazı yiyin, karnınızı doyurun kardeş.
Hadi bakalım. Bismillah. Bayağı bir bıldırcınımız var. Yine söylüyorum, ben saymadım, siz sayın arkadaşlar. Sevinirim sayarsanız. Evet. Heh. <laughs> Çıkmışlar yalnız. O ne kadar bıldırcın bu ya. Bak ne kadarcık. Bu, bu kez ama arkadaşlar satmayacağım. Ya yeter ya. Bu sefer kendime çıkarttım. Vallahi kimseye vermiyorum. Kardeş şimdi değil. O ne kadar zorudu ya. Doldur doldur bitti. Bir tane sakat civcivimiz var. Ona da bakalım tedavi edebilecek miyiz? La belim ağrıdı. Ne kadar hayvan, ne kadar cücük ya, ne kadar cücüksüz siz ya. O ne kadar cücük var ya. Of. Su koyacağız buraya unutmazsak. Susadık çeşmeye deraram. İçmez olaydım. Bir kaşık sudan bakmaz olaydım. Evet değerli arkadaşlar, görüyorsunuz bıldırcınlarımızı yeni yerlerine aldık. Hayvanlarımız kafayı yercesine hareket etmeye başladılar zaten hemen. Oy maşallah subhanallah. Çok seviyorum şu kerataları ya. Ve bıldırcın videomuzun sonuna gelmedik tabii ki. Bıldırcın videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Yavru civcivlerimizi, bıldırcınlarımızı dışarı çıkarttık. Yeni kafeslerine getirdik bizim <laughs> Pony ve Johnny'nin de yanına gideceğiz birazdan. Ekip şöyle bir dolansın. Maşallah ekip, ekip, ekip nere oğlum? Kafeslerimiz güzel, hayvanlarımız iyi. Sabah sabah kümesimiz neşeli, hava serin, hoş ve güzel. Değerli kardeşlerim, bizim uyuyan güzel, mavici sultanlarımız, klim neybarlarımız, dedenin yerini alan klim neybar horozumuz yine dedemizin bütün tavuklarını sahiplenmiş durumda arkadaşlar. Bu da bizleri mutlu ediyor. Brakolar ve dede sürünün keyfini çıkartıyor. Bu arada liderliği dede alamadı. Her nedense halen daha liderlik sultan horozumuzda. Ayam cemanilerimiz iyi arkadaşlar. Küçük bir gripal enfeksiyon atlattılar. O da çok normaldi hava değişiminden sonra. Şimdilik sıkıntı yok. Trump ve ailesi de yine aynı şekilde çok iyiler. Hepsi yumurtaya çıktı. Güzel bir şekilde yumurta salımı var. Aşağıdan kümesim nokta com'dan yumurta temin edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve bizim Johnny ve Pony'nin yanına gidelim. Johnny ve Pony geliyorum çocuklar. Tamam anladık. Tamam anladık, oyunu, oyun oynayacaksınız. Tamam anladık, siz oynamak istiyorsunuz. Johnny ve Pony'nin aslında yiyecekleri var. Güzel bir köpek mamasıyla besliyorum. Yiyecekleri var. Gel al gel. Gel Pony. Gel Johnny gel. Gel. <laughs> <laughs> Lan ne oldu? Şuraya gelin. Bak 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 bak. Pony ve Johnny. Bak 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 bak. <laughs> Ay ay ben sizi yerim. La ben sizi yerim. Johnny, Pony. Ya siz acıktınız mı? Ama sizin yemeğiniz vardı zaten. Çok mu acıktınız? Ne yemek istiyorsunuz? Taşları yeme Pony. Johnny, Pony. Johnny, Pony. Pony Johnny, Johnny Pony. <laughs> Şu dişi olan Pony, şu erkek olan Johnny arkadaşlar. Johnny ile Pony çok hareketli, çok aktif hayvanlar. Bak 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 bak.
Ya ben seni yerim. Ya ben seni yerim.
<laughs> Neyse, Johnny ve Pony'nin karınlarını doyuracağız. Nasipse arkadaşlar. Biraz karınları aç çünkü. Öyle gördüm. Johnny, Pony. Aslında dün verdiğimiz yemi bugün yemiyorlar. Dikkatimi çekti. Normalde yemeleri lazım. Pony ile Johnny. Çok ayıp ediyorsunuz. Gelin bakayım. Gelin buraya. <laughs> Al bunu ye. Al ye bunu. Al bunu ye. <laughs> Al bunu ye. <laughs> Lan ne yapıyorsun sen? Lan sen bana ne yapıyorsun? Sen bana ne yapıyorsun? <laughs> Sen benden oyun mu oynuyorsun? Ha, <laughs> kıtlama la, kıtlama la, kıtlama. La kıtlama. Kıtlama, canım acıyor Pony. Pony canım acıtıyorsun. Pony canımı acıtıyorsun ama. Ama sen benim canımı acıtıyorsun Pony. Ama sen benim canımı acıtıyorsun Pony. Pony canımı acıtıyorsun ama sen benim. <laughs> George. George değil sen. Johnny. Johnny bana bak. Johnny bana bak. Johnny bana bak. Bana bak Johnny. Sen ne yapıyorsun Johnny? <laughs> Yap yap. Pok yeme Johnny. Gel buraya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ay ay ay. Ya dökme. <laughs> Ya ne oluyor? <laughs> Birbirleriyle kavga ediyorlar. Çok komiğime gitti şu an bu durum. Hoşuma da gitmedi değil ama. Pony otur. Pony otur. <laughs> Bak şimdi bir daha sinirlenecekler. <laughs> Johnny ve Pony birbirlerini yer dururlar akşama dek. Şimdi neyse arkadaşlar, sonuç olaraktan videomuzun sonuna geldik. Johnny ile Pony ile oynadık. Bıldırcın yavrularımızı yeni kümeslerine indirdik. Ve şimdi ben videoyu kapatıyorum. Detayları izlemediyseniz Johnny ve Pony'yi detaylıca, kümesimizdeki kafesimizi açtık detaylıca, her birini detaylıca izlemek isteyen kardeşlerimiz için söylüyorum. Hemen Baka Kaldım kanalına gidebilirsiniz. Aşağı linkini de bırakacağım, yorum kısmından bulabilirsiniz. Oradan vlogumuzu izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz o bizim vlog kanalı. Onu da izlemeyi unutmayın. Şşt, lah, lah. Ayağımı parçalayacak. Ayakkabımı yırtacak Pony. La Pony sen nasıl kızsın? Pony'm benim, Pony'm sen nasıl kız, kız oldun ha? Sen kız mısın lan? Şşt.
<laughs> Johnny, Johnny şu pony'e bir şey de. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Diğer güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Fikirlerinizi, görüşlerinizi aşağı kesinlikle yorum düşmeyi unutmayın. Videomuzu likelayıp kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Bilirsiniz ben Dadaşam. Kendinize mekken bakın. Hoşça kalın. Bay bay.